<coughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle PUBG Mobile'in 18. bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu videoya başlamadan önce size vereceğim görevleri yaparsanız, yani vereceğim şeyleri yaparsanız, yani çok ama çok sevinirim. Benim diyeceklerimi yaparsanız çok ama çok sevinirim. Aşağıdan kanalıma abone olmanız bu birinci. Bunu yaparsanız çok ama çok beni sevindirmiş olursunuz. Bir ikincisi ise aşağıdan kanalıma like atmanız ve beğeni atmanız. Üçüncüsü ise videolarımı eğer izleyenler, seve seve izleyenler varsa aşağıdan da bildirimleri açarsanız size video attığımda bildirim düşüyor ve kaçırmadan izleyebilirsiniz arkadaşlar. O zaman bunları yaptıysanız çok ama çok sevindim. Bu videoma da tekrar ama tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek aşağıdan da kanalıma abone olduysanız, like attıysanız, bildirimleri açtıysanız sizleri daha fazla bekletmeden klasik rütbeli Livik'e başlayalım. Arkadaşlar bundan sonraki PUBG videosunda Erangel oynayacağım. Evet, yanlış duymadınız. Bundan sonraki PUBG videosunda Erangel oynarım büyük ihtimal. Bilmiyorum, belki. Erangel uzun süre arkadaşlar, 40 dakika, 40 dakika falan, 50 dakika, 40 dakika maksimum sürüyor. Daha fazla belki de sürüyordur. Erangel uzun sürdüğü için tek bir el oynarım ve tek bir el çekerim. Erangel oynamamı isteyenler varsa bu videoya abone, like gelirse bir sonraki videolarda Erangel çekerim. O zaman bunları yaptıysanız size daha fazla bekletmeden klasik rütbeli Livik'e başlayalım. Başlamadan önce şunu da söylemek istiyorum. Ben uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar videomuz başladı. Aşağıdan kanalıma abone değilseniz de abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Aşağıdan kanalıma abone olduysanız, like attıysanız, bildirimleri açtıysanız aşağı doğru inişimi gerçekleştiriyorum. Hızlıca şurada köşede kenarda bir yerde silah kapmaya çalışacağım. Bu arada çok cidden kalabalık. İnanamayacağınız kadar derecede kalabalık. Tamam, sakin. Cidden çok kalabalık. Şunları indirelim. İndirelim şunları. Oo, bayağı kalabalık. Mermi bitti. Mermi bitti. Hayır, mermi bitti. Mermi bitti ama hayır, saymam. Haksızlık. Mermi bitti. M4 ne işime yarayacak? M4 ne işime yarayacak? M4 ne işime yarayacak? Heh, tamam. Şimdi biraz rahatladım. Tamam. Tamam. Tamam, güzel. Tamam, bu da güzel. İndir teker teker.
Tamam, güzel. Çok iyiydi. Aha, bir kişi daha. Tamam, bir kişi daha. Of. Canımı görüyorsunuz arkadaşlar. Kit. Aha, kit. Tamam, kit. Kit daha önemli şu anda. Kit basmam lazım. Öleceğim mi? Öleceğim yoksa kit. Tamam. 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 Sakin. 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 İşte bu. İşte bu, hemen hızlı bas. Hemen hızlı bas. Hızlı bas, öleceğiz yoksa. Hızlı bas arkadaşlar, şu anda resmen çok iyi gittik. Hızlıca bas. Bunu M24 ile bitireceğim. Tamam. Çünkü mermi kısıtlı cidden. İdareli kullanmam lazım. Mermi bulana kadar tamam. Güzel. Güzel. Tamam. Cidden kısıtlı arkadaşlar. Cidden kısıtlı arkadaşlar. Cidden. Yetecek kadar mermi yok şu anda. Benim acilen mermi bulmam lazım derken M416 buldum. Bu çok iyi oldu. M416 ve M24 güzel. Tamam. Tamam. 8 kill. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şu an aşırı güzel gidiyoruz. Aşırı mutluyum. Çok iyi gidiyoruz. Umarım daha güzel gideriz. Daha fazla kill. Daha fazla kill. Daha fazla kill arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda bayağı killimiz oldu. M24 kalsın şu anlık elimizde. Evet arkadaşlar, daha fazla adam var bu arada, bitmediler. Tekrar gelecekler. Oo. Nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar diye o tarafa bakarsan yersin mermiyi, git. Gördüm adamı. Şunu da aç. Dönüşte alacağız ne varsa.
Tamam. AK. Tamam, AK'yi alırım. AK'yi alalım arkadaşlar. Şu anda aşırı gidiyoruz. Böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan zaten kanalıma abone olsanız, like atarsanız böyle serilerin devamı geleceğini zaten sizlere söylüyorum her zaman. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olun. Buraya kadar izlediyseniz de çok ama çok teşekkür ederim diyerek videoma da hoş geldiniz. Beni izleyerek gene beni sevindirdiniz. O zaman bunu yaptığınız için bunun şerefine şu önümdeki adamı alırım baba. Alırım. 10 kill, 10 kill. Ay 9 kill. Yo, 10 kill olacak şimdi, bekle. Tamam. Daha fazla kill istiyorum kardeş, ben doymadım. Bu arada arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. Buradan 10 kill ayrılırsak aşağıda da bir 5 kill daha yapsak 15, 16, 17 kill galiba rütbeli Livik'te birinci olacağız. Bu aralar rütbeli Livik'te çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun. Videolarımı güzel çıkartıyorum yani, videolarımı çekebildiğim kadar eğlenceli çekmeye çalışıyorum ve farklı farklı oyunlar, korku oyunları, savaş oyunları çekmeye çalışıyorum. Bütün mermileri alalım. Hızlıca şu AK. Bu arada önümde bir kişi daha var. Hemen hızlıca koş. Ona koşmam lazım. Onu alırsam 11 kill. 11 kill de iyi. Tamam ya, gelirler. Daha fazla kişi gelir şimdi buraya. Gelir, birkaç kişi daha görürüz biz burada. Evet arkadaşlar, bu arada alan da geliyor bir yandan. O zaman aşağı atlayalım. Zaten burada bir şeyimiz kalmadı. Ah, bunu da aldık, tamam. Bir şeyimiz kalmadı şu anlık. Alan yavaş vurduğu için şu anlık acelemiz yok. Atlayalım biz. İnşallah buraya tırmanabilirim. Buradan atlıyorum arkadaşlar. Ben daha rahat, daha düzgün. Alan içine girmem lazım. Hızlıca çıkalım şu adadan. Alan içine şöyle. Girdik arkadaşlar. Şu anda alan içindeyiz. Böyle serilerin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olun, like atar, bildirimleri açarsanız bu tarz videoların devamının geleceğini söyleyeyim. Ben hızlıca havada süzülüyorum. Görünürde adam var mı? Diyorum ki acaba Misteğine mi insem? Yok ya. Ya da Misteğine inim, Misteğinde adam olur. Misteğine inim aynen. Ve arkadaşlar mermi buldum, alalım bari tam da üstüne inmişken. Bu arada bir kişi daha var. Ne oldu? Ben tek mi düşürmeye çalıştım baba? Ben sizlere kaç defa diyeceğim, beni öldürmeye teşebbüs bile edemezsiniz ha. Kaç defa size onu hatırlatacağım ha.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada canım bayağı azaldı. Hemen hızlıca kit basalım. Oo, gördüm adam orada. Tamam. Gördüm. Oo. Adam bayağı sıktı ama. Bayağı sıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olun, like atın. Videomuz çok ama çok iyi gidiyor. Kilimiz de bir o kadar iyi gidiyor. 13 kilimiz var. Umarım güzel bir artı alırım. Lootlanalım şöyle güzel. Tamam. 26 kişi var daha arkadaşlar. Yani daha çok kilimiz olur. 15 kill geçer, onu söyleyeyim rahatlıkla. Evet arkadaşlar. 25 kişi kaldı. 4 de bizden çıkart. Şu anda toplam tam tamına 21 kişi var. Haritada bizim dışımızda 21 kişi daha var. Zaten bizim takım baygın düştü. Birkaç iki numara çıkmış oyundan. Tamam. 3 kişiyiz. Oo, bu adam, bu adam, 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 adam. Adam. Adam gel. Ha, bizimkiymiş bu ya. Oğlum kalbime indiriyordun ha. Alışveriş yapalım. 47 liramız var. 2 mini tambur gider. 2 mini tambur gider baba. Tamam. Bir 4x bakalım. Dur bir kontrol edelim, daha paramız var bizim. 4x'imiz varmış zaten. Tamam. 2 mini tambur. Kullanalım şunu da. Mermimizi 55'lik falan yapalım. O elindeki silah da güzelmiş ha. Güçlü bir silah. Hızlıca. Şunu da 50'lik yapalım. Bu ne ya? Yok, ben kullanmıyorum. Kit mit alalım. Biraz alışverişimizi yapalım. Tamam, önümüzde adam var. Gözümden kaçmadı. Oh. Evet arkadaşlar. Bu bizimki mi acaba? Ya bizimkidir bu.
Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda 14 kilimiz var. Ve bizim takım baya iyi gidiyor. Aha gördüm. O ölmüş o. Bizim takım güzel gidiyor valla. Yani doğrusu ben de güzel gidiyorum da. Yani 14 kilimiz var. 10 numara bence. Alan dışındayız arkadaşlar. Alan içine girelim acilen hemen. Tırmanabilirse şuraya. Bizim dostumuz. Dostumuz. Oo. Bir numara da gitti. Orada adam var. Gitsem mi? Bence gitmeyeyim. Son dakikalara gideyim. 9 kişi kalmış zaten. 9. 2, 9 kişi kalmış. Evet arkadaşlar. 9 kişi. 8 kişi. 2 de çıkart. Oo. 6 kişi. Çok feci şekilde az kişi kalmış. Ha, 3 numara da gitti. Ben tek kaldım. Neyse. Tek yalnız kurtuluruz biz. Tek takılacağız, yapacak bir şey yok. Ya da adama gidebilir miyim? Yetişebilir miyim adama? Alan içinde yetişemem ya. Çok özür dilerim, çok. Alan içinde yetişemem. Alan içinde yetişemem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda gözde görünür adam yok. Yani şu anda gözde görünür bir adam yok. Son kaç kişi kaldı? 5 kişi. 5 kişi. İnşallah 5 kişiyi alır ve birinci olurum. Hem takımımı da yardımcı olur, yükseltmiş olurum. Hem de kendimi de yükseltmiş olurum. Yani 14 kille birinci olsam arkadaşlar, hani artı 50 falan alırım gibi, bayağı artı alırım gibime geliyor. Şu an böyle de ölsek arkadaşlar gene artı alırız. Değişen bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bir baygınımız daha var. Bir baygın daha. Bir baygınımız daha var. 3 kişi kaldı. Oo. 16 elleme. Yani 16 kilimiz var. Arkadaşlar bu arada son 2 kişi kaldı. Hatta yok. Evet, son 2 kişi kaldı. Alanda daralıyor. Birazdan zaten onları da görürüm. Umarım onları öldürebilirim. Şu evin içine gireceğim. Evin içinde olabilir de.
Evet. Evet arkadaşlar, takımı gördüm. Abo. Çok ben unuttum alanı. Alanı unuttum. Ay, aa. Arkadaşlar, alanı unuttum resmen. Alanı unuttum arkadaşlar. O bayağı artı aldık. Taç 3 olduk. O bayağı iyi. Evet arkadaşlar. Lobiye gidelim hemen hızlıca.